Güney Kafkasya'da güvenliğin garantörü olmaya devam ediyoruz. Ayrılmayı da planlamıyoruz. Kremlin, Ermenistan Başbakanı Paşinyan'ın Rusya'ya bağımlılık stratejik hataydı itirafına bu sözlerle tepki gösterdi.
Հայաստանի Հանրապետության հպարտ քաղաքացի։
Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan, İtalyan La Repubblica'ya verdiği demeçte Rusya'yı eleştirdi.
Ինչպես եւ ասել էի, ես այսօր հրաժարական
Güvenlik konusunda Rusya'ya bağımlı olmamız stratejik bir hataydı dedi. Moskova'nın yanıtı gecikmedi. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan'ın Rusya'ya yönelttiği suçlamaları reddetti.
Второе.
Peskov, Rusya'nın Güney Kafkasya'da istikrarın sağlanmasında önemli bir rol oynamaya devam ettiğini söyledi. Rusya, bölgenin ayrılmaz bir parçasıdır diyen Peskov, güvenliğin garantörü olmaya devam ediyoruz. Rusya hiçbir yere gitmiyor ve ayrılmayı da planlamıyor ifadelerini kullandı.
Них осуществляются с территории Соединенных Штатов, десятки с территории Германии, десятки.
Ermenistan Başbakanı sık sık kamuoyuna yaptığı açıklamalarda öz eleştirilerde bulunuyor, Ermenistan'ın Batı ile ilişkilerini daha da güçlendirmesi gerektiğine vurgu yapıyordu.
Վարչապետ եւ ձեր հարցերը։
Bakü ile Erivan arasında Karabağ'da Ermenilerin ulaşımını sağlayacak güzergah tartışmasında da Moskova'dan görüş geldi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Maria Zaharova, Rusya'nın güzergahından bağımsız olarak bölgeye insani yardım malzemesi ulaştırılmasını desteklediğini ifade etti.
Научно-исследовательский центр эпидемиологии и профилактики инфекционных болезней, где под руководством отечественных специалистов.